Anahtar Partimiz, bayrak yarışı gibi gördüğümüz siyasetin nöbet değişim zamanına kuruldu. Siyaseti nöbet değişimi gibi görüyoruz. Siyaseti kavga etme, geçmişte hesaplaşacağız diye eli belinde olanların abur çehre ve çirkin sözlerle söz edenlerin düello alanı, mücadele alanı görmüyoruz. Bayrak yarışı gibi görüyoruz. Yapabildiğinizi yaptınız. Yaptıklarınızın beğendiklerimizi, milletin yaptıklarınızdan beğendiklerini yapmaya söz veriyoruz. Yapıp beğendiklerimizden pahalı olanları niçin pahalı yaptığınızın hesabını yaptık. Onları ucuzlatmaya söz veriyoruz. Fakirliğimize sebep olan, bize maaş verememenize sebep olan, milletin hakkını yedirmiş olduğunuz israfa dönük harcamalarınızdan milletin hissesine düşüreceğimiz bereketi, bolluğu biliyoruz. Onları millete vermeye kurulduk, söz veriyoruz. İnşallah bizim